Hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte muzlu rulo pasta yapacağız. Ben içine pastacı kreması koyacağım. İsteyen krem şanti de koyabilir. Hemen başlayalım. Kremamız için önce bir tane oda sıcaklığında yumurtamızı kırıyoruz. İçine yarım su bardağı nişasta koyuyoruz. Yaklaşık 55-60 gram kadar. Bunları karıştırıyoruz. Güzelce karıştı. Şimdi bu karışımımızı kenara alıyoruz. Küçük bir tenceremizin içine yarım su bardağı 100 gram kadar toz şeker koyuyorum. 2,5 su bardağı 500 ml kadar süt ekliyorum. İçine bir paket vanilin ya da 1/4 vanilya çubuğu ekliyorum. Sütümüzün ısınmasını bekliyoruz. Şekerle karışsın diye hafif bir karıştırıyoruz. Şöyle kenarlardan minik minik fokurdamaya başladığında altını kısıyorum. Bir kepçe kadar alıyorum. Yavaşça yumurtalı karışımıma ekliyorum. Yumurtayı pişirmemek için az az eklememiz çok önemli. Yarısı kadarını bu şekilde yaptıktan sonra tersine geri sütlü karışımımızın içine ekliyoruz. Yine yavaş yavaş karıştıra karıştıra ekleyeceğiz. Kısık ateşte olması önemli. Çünkü nişastalı karışımı bir anda koyarsak hemen pişebilir. Bakın hemen yoğunlaşıyor. Ve tamamını boca ediyorum. İyice altını kısıp karıştırıyorum. İyice karıştırıp topak kalmadığından emin oluyoruz. Şöyle bir kıvamda göstereyim size. Fokurduyor. Şöyle bir 30 saniye falan karıştırdıktan sonra altını kapatıyorum. Soğuduktan sonra bir kaşık tereyağıyla çırpacağım. Kekimiz için önce 6 tane yumurtamızın beyazını ve sarısını ayırıyoruz. Sarılara beyaz karışabilir ama beyaza sarı karışmaması çok önemli. 6 tane yumurta beyazımıza yarım su bardağı 100 gram kadar şekeri yavaş yavaş ekleyerek çırpacağız. Yaklaşık 5 dakika çırptık. Şöyle kalıp gibi duracak şekilde olduğunda hazır demektir. Şimdi bunu bir kenara alıp yumurta sarılarımıza geçiyoruz. Şimdi başka bir kabımıza bir çorba kaşığı normal oda sıcaklığında bir su ekliyorum. 6 tane yumurta sarısını koyuyorum. İçine 65 gram 1/3 su bardağı toz şekerimi ekliyorum. Bir de bir paket vanilin ekliyorum. Güzelce çırpıyorum. Yumurtalı karışımımıza 1/4 bardak 50 ml süt ekliyorum. Ve 45 ml 4,5 çorba kaşığı kadar sıvı yağ ekliyorum.
Ve tekrar çırpıyorum. Sıvı karışımımıza 3 bölü 4 su bardağı 80 gram un ekliyorum. Ve 1 bölü 3 su bardağı 30 gram kadar mısır nişastası ekliyorum. Yoksa buğday da olur. Çay kaşığının ucuyla 4'te 1 çay kaşığı kadar kabartma tozu ekliyorum. Yine aynı miktarda 4'te 1 çay kaşığı kadar tuz ekliyorum. Bunları güzelce eliyorum. Nişasta ve unu ayrı ayrı kullanmak yerine direkt 110 gram kek unu da kullanabilirsiniz. Karıştırıyorum. Hiç pütür kalmayana kadar karıştırdım. Şimdi yumurta beyazı karışımımızın 3'te 1'ini nazikçe baloncukları tam patlatmadan böyle aynı yöne doğru karıştırıyorum. Şimdi küçük bir yer değişikliği yapıyoruz. Yumurta beyazlarımızın içine yavaşça sarılarını ekliyoruz. Önce yarısını koydum. Şöyle bir karıştırdım. Nazikçe yapıyoruz bunu. O yüzden mikserimizi kaldırdık. Çünkü kabartma tozu koymadık. Kekimizi kabartacak olan sadece bu yumurtalar. Gerisini de içine ekliyorum. Nazikçe hepsini birbirine karıştırıyorum. Kekimiz güzelce karıştı. Şöyle kıvamı da göstereyim. Yağlı kağıt serdiğimiz fırın tepsisine koyacağım. Bu yaklaşık 30 santime 45 santim. Her yere eşit gelecek şekilde yaymamız gerekiyor. Şu içindeki baloncuklar patlasın diye birkaç kere pıt pıt yapacağız. Kekimiz pişmeye hazır. Şimdi fanlı ayarda 165 derece fırında 20-30 dakika kadar üzeri böyle altın bir kahverengi olana kadar pişireceğiz. Kekimiz pişti. 25 dakikada pişti benimki. Bir tık ılınmasını bekleyeceğiz. Kekimiz hala sıcakken şöyle ters çeviriyorum bir yağlı kağıdın üzerine. Hala sıcakken kendi kendimize bir rulo yapacağız ki sonra kremayı koyduğumuzda rahat çevrilebilsin. Güzelce rulomuzu yapıyoruz. Şöyle sarıyoruz ve yaklaşık 20 dakika kadar böyle bekletiyoruz. Soğuyan kremamızı bir çorba kaşığı 14 gram tereyağıyla çırpıyoruz. Şöyle bir kıvamda. Ilıttığımız kekimizi açıyoruz. Pastacı kremamızı üzerine alıyoruz. İnce bir katman halinde süreceğiz. Muzları şu köşeye koyacağımızı düşünürsek bu tarafa çok az süreceğiz ki dışarı taşmasın.
Bir de kenarlarına çok sürmeyelim ki kenarlardan taşmasınlar. İçine bir tane büyük muz ya da ben iki tane küçük koyacağım. Bütün halde koyuyorum. Bazıları eğriydi, o yüzden kırıp koydum. İsterseniz içine çilek koyabilirsiniz ya da sade de yiyebilirsiniz. Şuraya bir rulo yapıyoruz. Şimdi katlayacağız bunu. Şöyle birleşim yerleri alta gelecek şekilde katlıyorum. Bir dürüm gibi, bebek kundaklar gibi sardıktan sonra buzdolabında yaklaşık 1 saat kadar bekleteceğiz kesmeden önce. Rulomuzu dolaptan çıkardım. Şu uç kısımlarını kestim. Elinizle şurayı tutmayın, soyuluyor. O yüzden şöyle yağlı kağıtla tutacağım. Kekimiz hazır. Çok güzel oldu. Daha fazla tarif için abone olmayı unutmayın.